Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hangi operatör olursa olsun telefonda konuşurken başkasının aradığını görmek istiyorsanız eğer yıldız kırk üç kareyi tuşlayacaksınız. Ve denediğiniz olmuyor. Hangi operatörü kullanıyorsanız eğer onun mobil uygulamasını kurup çağrı bekletmeyi açıyorsunuz arkadaşlar. Siz konuşurken onun tıt tıt sesi telefonunuzun ekranınıza yine de düşecektir. Yani kimin size aradığını görebileceksiniz bu sayede. Bu Turkcell içinde, Vodafone içinde, Türk Telekom içinde bunların kendi uygulamaları var. Bu uygulamaları üzerinden de bunu da açabilirsiniz. Olmadı en son müşteri hizmetlerini arayıp bu konuda bilgi edinebilirsiniz. Bu işlemi yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ha bir de şu var. E, telefonunuzdan da bunu e, çağrı ayarlarından yapabilirsiniz. Arama butonundaki çağrı ayarlarından yapabilirsiniz.